Herkese selamlar millet, ben Laz. Bugün eğitici serimizden devam etmeden önce Belkar kardeşimin bug'da kalmış hesabının <laughs> yanına geliyorum. Kendisine çok geçmiş olsun dileklerimi diliyorum. İnşallah en kısa sürede hesabı açılır, o da oynamaya devam eder diyeyim. Evet arkadaşlar, bugün eğitici serimizin 12. bölümüyle devam edeceğim. Hemen bir intromuz gelsin, ardından devam edelim arkadaşlar. Evet, bugün eğitici serimizin 12. bölümüyle devam ederken arkadaşlar anlatacağımız konu çok da katılanın olduğu ve artık hani kimsenin de çok az bilgisinin olduğu ve genelden duyduğum kadarıyla saçma sapan anlatımların olduğu bir konudan bahsedeceğim. Çünkü kimse bilmiyor. Herkes de bir şeyler zırvalıyor. Tam net bir noktayı koymak istiyorum arkadaşlar bu konuyu, yani bilmeyenler de buradan izleyebilirler ki bilenler zaten video detaylı olarak anlatmayacağım yine. Temel olarak anlatacağım. Yarın bir video daha gelecek bu konu hakkında. Bu sefer biraz daha detaylandıracağım arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. Yani yarın videoyu çekeceğim ama ne zaman atılır atılmaz o konu hakkında tam net bir tarih vermeyeyim arkadaşlar. Neyse hemen arkadaşlar konumuza geçelim. Bugün işgallerden bahsedeceğim arkadaşlar. İlkel işgal nedir? Bunlardan bize yani buralardan düşen ekipmanlar bizim ne işimize yarıyor? Bunlardan bahsedeceğim. Temel olarak yani işgalde ne yapılır falan filan bunlardan bahsetmeyeceğim arkadaşlar. Arkadaşlar işgaller şöyle ki çarşamba, cumartesi ve pazar günleri 3 kere oluyor haftada, yani 3 gün oluyor. Saat 9 ile 12 arasında açık oluyor arkadaşlar. Önceden daha saatler uzundu ama şu an 9 muydu lan? <laughs> Şu an kafamda karıştı. 9'da arkadaşlar. 9 ile 12 arasında açık oluyor arkadaşlar. İlkel işgal. Neyse hemen şöyle bahsedeyim. İlkel işgalde arkadaşlar giriyorsunuz Dragoa ve ne lan şurada şunu çekelim. Şafak Vadisi'nden giriyorsunuz arkadaşlar. Hemen Şafak Vadisi'ndeki Cassandra'nın yanına gidiyorsunuz. Ben bosslara girmeden önce bir yerini göstereyim de. Şafak Vadisi'ndeki Cassandra'nın yanına gidiyorsunuz arkadaşlar. Hemen şöyle gidelim hızlı bir şekilde. Uç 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 uç. Şöyle gidelim. Şimdi arkadaşlar Cassandra'nın yanına geldik. Bakın burada ilkel işgal var arkadaşlar. Tıklıyoruz. Zaten bugün var. Şimdi arkadaşlar şurada bakın savaş ekipmanları var. Burada mesela bende 2 yazıyor ya arkadaşlar. Şuralara gelip şurada kullan falan yazar. Ekipman döv yazmaz, kullan falan yazar. Bunları mutlaka kullanın. Savaş kısmındaysanız. Destek kısmındaysanız arkadaşlar top güllesi ve Javelin ne lan? <laughs> Neyse arkadaşlar. Burada bakın düşecek olanları size gösteriyor.
Rün taşı, damar taşı ve rün tozu artık neyse. Bir de arkadaşlar Drago'nun gözü, ama bir de burada göstermediği, ya amına koyayım, niye onu gösteriyorsun? Yetenek taşı var arkadaşlar. Yetenek taşı da düşüyor. Bunu da söyleyeyim. Benim bahsedeceğim konu bunlar hakkında, bu düşenler hakkında. Arkadaşlar burada farklı olan bir tek şu var, kristal. Bir de bu buradaki bir kristal var farklı olarak. Bunlardan bahsedeceğim. Hemen arkadaşlar ilk düşen konumuza geçelim. Bu rün taşları ne işe yarıyor? Bunlardan biraz bahsedeceğim arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar rün taşları, hemen şöyle gidelim hızlı bir şekilde, koş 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 koş. Ya da onlardan mı girsem ilk konuya ya? İlk arkadaşlar kristallerden başlayayım. Madem şurada hemen kristaller çıkıyor. Şimdi arkadaşlar diyelim biz şu Tyrannus'u alalım. Şimdi arkadaşlar örnek veriyorum. Mesela ilk sizin geldiğinizde Dragua olacak. Bakın mesela burada şu kristaller var ya. Dragoa'nın gözü diyor. Ya da şurada işte Blast kristal mi ne diyor. Burada işte bir şey diyor. Sandstorm kristal falan. Şimdi bunlar şu açıdan önemli. Bunlar girdiğiniz boss'a göre değişiyor. Tabi Dragoa diğerlerine göre daha kolay. Cinler biraz daha zor. Levi gerçekten zor arkadaşlar. Hani üst seviye oyuncular gidiyor. Yani temelde olarak Dragoa girmenizi öneriyoruz. Bunlar boss'u kestikçe arkadaşlar düşüyor. İşte 2 tane 3 tane artık seviyesine göre düşüyor. Şimdi arkadaşlar giriyorsunuz boss'a, bunlardan düşürüyorsunuz. Bakın şurada zaten buz animası, bir de güç kristali istiyor. İşte yerine göre filan bunlardan animalarınızda olduğu zaman arkadaşlar şurada işleme yapıyorsunuz işte 10.000 gümüş karşılığında. Ama şimdi ben yapmayacağım da. Ya bu ne? Şimdi arkadaşlar şuraya geldiğinizde mesela zırhın değeri max 35, işte diğeri de max 9.1 diyor. Bir altına iniyorum max 30, max 7.8, bir altına iniyorum max 25, max 6.5 diyor. Şimdi burada Levi'den yapmanız gerçekten önemli. Tabi yapabilirsiniz. Şimdi bu değerler yapıyorsunuz ama random bir şekilde attığı için olmayabiliyor. Bakın benimki düşük gelmiş mesela. Veya şuna girelim. Hangisiydi lan o? Bir tanesi max atmıştı. Hangisiydi o ya? Bu muydu?
Vallahi bilmiyorum. Bir tanesi <laughs> atmıştı ama hangisi olduğunu şu an tam da bilmiyorum. İlgilenmek de istemiyorum arkadaşlar. Şu an onu arayamam. Ama şöyle söyleyeyim. Bunlar önemli yani sizin hasarlarınıza falan filan. Bunlar iki tane arkadaşlar. Ekipmanda şöyle. Mesela zırhın zırh değerini arttırıyor. Bir de elementer olarak aldığınız hasarı azaltıyor. Mesela bakın burada zehir demiş. Burada buz. İşte ne bileyim burada da zehir, buz. Bu da zehir arkadaşlar. Ama bakın şöyle, pardon bu arada. Şöyle arkadaşlar. Eğer silaha gelirseniz arkadaşlar, silah atak gücünü ve kritik şansını arttırıyor. Bunu da söyleyeyim arkadaşlar. Hemen şuradan şuna geleceğim. Kan taşı arıtmasına. Burada rün taşlarımız ne işe yarıyor diye soracak olursanız arkadaşlar. Ben örnek vermek gerekirse buzdan devam edeceğim. Bir de fizikselde anlatacağım. Aslında ilk fizikselden gideyim. Şimdi arkadaşlar işgallere girdiniz. Size bu rün taşlarından falan attı. Şimdi arkadaşlar bunun genelde bir seviye ya da iki seviye atacaktır. 3 seviye atmaz. Şimdi arkadaşlar bakın mesela ben de silah atak gücü falan olan var. Tamam. Mesela bu böyle. Diyelim güç animam da var. Güç kristalim de var. Ruh kristali de var. Şimdi arkadaşlar sizden malzeme puanı isteyecek. Tamamlayacaksınız. 10.000 gümüş karşılığında dönüştürdüğünüzde bu 3 seviyeye atacak. Sonra sizden 3 seviyeden 2 tane daha isteyecek. Aynen. 3 seviyeden işte 2 seviyeden isteyecek. 3 seviye yapması için. Bakın ben bunu bir seviyeden yapıyorum. Görüyor musunuz? Bir seviyeden 2 tane var. 2 seviye yaptım. Sonra benim 2 seviyeden bir tane daha varmış. Diyor ki 3 yapabilmek için kardeşim diyor. 2 seviyeden 2 tane olması lazım diyor. Sonra buna geliyorsunuz. Bir tane kılıç istiyor arkadaşlar burada. İşte 3 seviye, 4 seviye yapman için 3 seviyeden 2 tane istiyor. Yine 4 seviyeden 2 tane istiyor 5 yapmak için. Bu kılıç sayısı falan artacak arkadaşlar. 3 işte ne bileyim 10'a kadar çıkıyor. 4 tane falan kılıç istiyor arkadaşlar. Burada 9 seviyeden de 2 tane istiyor. Atak gücünü görüyorsunuz zaten %23. İlk başlarda %5. Bu şekilde artıyor arkadaşlar. Elementlerde nasıl dersiniz? Bakın elementlerde değişiyor arkadaşlar. Elementlerde biraz daha farklı. Şunları da şöyle arkadaşlar göstereyim. En alttakinde kritik şansı kritik hasar veriyor. Kimisinde kritik hasar veriyor. Kimisinde kritik şans veriyor. Kimisinde direkt atak gücü veriyor. Buzda da filan şöyle arkadaşlar. İşte atak gücü falan filan.
Bunlar bu şekilde arkadaşlar. Yani rün taşları önemli bana göre. Yani vurduğunuz hasarı etki edecek şekilde. Bir de arkadaşlar yetenek taşı düşüyor. Yetenek taşını da sorarsanız arkadaşlar bakın birinci yetenek için her zaman opaldir. İkinci yetenek için her zaman safirdir. Üçüncü yetenek için her zaman ametisttir arkadaşlar. Bunu söyleyeyim. Şimdi arkadaşlar yetenek taşı her boss'tan sonra düşüyor. Ama şöyle bir şey var. Random bir şekilde düşüyor arkadaşlar. Yani büyük kılıç oyunu ben mesela hani büyük kılıç, hadi büyük kılıç olsun yani. Şimdi büyük kılıçta oynarsanız diyelim şunlardan düştü yani işte yeşil düştü, mavisi düştü, o düştü, bu düştü. Şimdi arkadaşlar hepsinin yetenek şeyi açıklaması şurada yazıyor arkadaşlar. Bakın görüyor musunuz? Atak gücü işte bilmem ne 2.4 arttırır. İşte bu alttaki iki ihtimalle iki katı hasarı verir falan filan. Biz genelde morları kullanmanızı tavsiye ediyoruz arkadaşlar. Yani en önemli yeteneğiniz hangisi ise ilk iki yeteneğiniz, onları da zırha soketlemenizi istiyoruz. Tabii ki bunlar bize kalırsa morlar yani. Morlar gerçekten önemli arkadaşlar. Direkt atak gücüne hitap ettiği için hiç hasar bölünmeden direkt atak gücüne gidiyor. Bizim tavsiyemiz morlar. Tabii her sınıfta morlar. Bunlar kullandığınız yeteneğe göre değişiyor. Sizin yeteneğinizde hangisi daha önemli? Şimdi üçüncü, siz büyük kılıçla gider de birinci yeteneği kullanırsanız bence olmaz. Yani üçüncü, neden üçüncü şarjlı yani daha çok hasar, en çok hasar vurduğunuz belki skill. O yüzden şarjlı da kullanmanız bizim için daha önemli. Yani bunu da o şekilde tavsiye edebilirim. Ve arkadaşlar damar taşları. Damar taşları arkadaşlar gerçekten önemli. Damar taşı arkadaşlar şu şekilde ticarete giriyorsunuz arkadaşlar. Şurada herkese açıkta damar taşı var. İşte ikisi üçü. Görüyorsunuz damar taşları yani o uçuyor gidiyor yani arkadaşlar. Piyasası. İşte keskinlik 450k falan filan. Bir tek şu satın al yerinde herkes açık damar taşını yaptığınızda 50k'dan 50k'lar falan çıkar arkadaşlar. Bakın burada bunu yazarsanız bulamazsınız. Şu arama yerine örnek veriyorum mesela ne yazacaksınız? Keskinlik yazalım mesela. Damar taşı 3 yazalım. Bakın mesela bunlar burada çıkar ha. Bunlara <laughs> sakın yok diye şey yapmayın. Bunları yazacaksınız arkadaşlar. Full artı 15'ler 700k falan gidiyor yani. 750'ye koymuş. 750'ye biraz zor da. 700k falan gider. Bunlar bu şekilde arkadaşlar. Böyle arayacaksınız. Kadim damar taşı belki de arkadaşlar oyunun en pahalı eşyalarından biri. Lazım oluyor arkadaşlar. Buna koyayım. Şu mesaj atma işini de çözemediniz ya.
Şimdi arkadaşlar ben size hemen kısa olarak şöyle bilgilendireyim. Kadim damar taşları, şurada yine kadim oyma soketlemeye geliyorsunuz. Şurada benim inflation yani bir şeyler yazıyor. Şimdi arkadaşlar mesela ben burada Soul'u 8'e kadar çekmişim. Bunları yine tabi işgalden de düşürüyorsunuz. Şu kadim damar taşı 3 falan var ya. Onları o gelişmişten düşürüyorsunuz arkadaşlar. Kadim damar taşı 3'ü şu ilkel işgalde her boss'un gelişmiş seviyesi var ya arkadaşlar. Hiçbir boss'ta şunda fazla düşüyor, bunda az düşüyor diye bir şey yok. Hepsinde eşit seviyede aynı droplar. Ama bunların gelişmişlerinde düşüyor. 1-2 yine hem normalde de basitte de ya da gelişmişlere düşüyor ama 3. seviye sadece gelişmişte düşüyor arkadaşlar. Bunu da ekleyeyim. O yüzden gelişmiş çok önemli. Bunun arkadaşlar 1. seviyesi ve 2. seviyesi max 15 olduğu zaman size artı 1 yerine artı 2 veriyor. Eğer 3. seviye normalde artı 2 veriyor ama max 15 olduğunda artı 3 veriyor arkadaşlar. Bakın onu da şöyle göstereyim. Mesela bakın ben 8 seviye artı 1 artı kadim damar taşı 2 artı 1 veriyor. İşte ne bileyim kükreme toleransı kadim damar taşı 1 artı 1 veriyor ama burada bir ejderha avlama artı 2 veriyor arkadaşlar. Bunu max yapsam artı 3 verecek. Bunu da az önce gösterdim zaten. Nerede o? Mesela, ya uf, şuradan. Mesela damar taşı 3'e giriyorum arkadaşlar. 15 seviye bolluk 3 veriyor. İşte ne bileyim bakın normal 1, 2, 3 seviye ama normal yani artı 1 ne yapıyor? Keskinlik artı 2 veriyor arkadaşlar. Bu da bu şekilde. Bunlar bu şekilde geliştireceksiniz arkadaşlar. Zırh soketlerinizi ekleyeceksiniz. Dediğim gibi bunu da bir sonraki videoda işgal nedir, nasıl yapılır falan filan detaylı olarak hem işgalden video çekerek anlatacağım. Hem de size daha kolay bir şekilde açıklayacağım arkadaşlar bunları. Dediğim gibi işgal hakkında daha fazla soru, yani aklınızda bir sorular varsa arkadaşlar bunları şey yapabilirsiniz, bana yorumlarda belirtebilirsiniz. Discord adresimi yine açıklamada bırakacağım arkadaşlar. Oraya gelebilirsiniz. Yüksek seviye oyunculardan ya da bizlerden yardım alabilirsiniz. Lejyonumuzda alımlar devam ediyor arkadaşlar. Gelmek isteyenlere her türlü yardımcı olurum. Seviye şu an hiçbir fark etmiyor. Gelin yani hep beraber bir birlik olalım, bir aile olalım diyorum. Kanalda da abone olursanız arkadaşlar, artık ona şey yapmıyorum. Abone olursanız sevinirim. Videoyu beğendiyseniz de like atmayı unutmayın. Bu tarz videoların devamı için de yine de like atın arkadaşlar. Çünkü bileyim yani hani beğeniliyor mu beğenilmiyor mu yoksa başka bir şey mi istiyorsunuz? Bunları da belirtirseniz teşekkür ederim arkadaşlar şimdiden. Kendinize iyi bakın. Sağlıklı, huzurlu, mutlu günler dilerim. Herkese iyi akşamlar.